Bu arada hafta sonunda sevgili seyirciler, Saadet Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nca Mısır'da Müslüman kardeşlere bir destek gösterisi düzenlendi. Darbelere hayır, Mısır'a destek mitingine binlerce kişi katıldı. Kazlıçeşme Meydanı'nda saat on sekizde başlayan mitinge katılanlar Mısır'da Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin askeri darbeyle görevinden alınmasını protesto etti. Bazı göstericiler miting öncesi alanda ikindi namazı kıldı. Miting görevlileri namaz kılacaklara seccade olarak kullanılmak üzere kağıtlar dağıttı. Türk ve Mısır bayraklarının açıldığı mitingde ilahiler okundu. Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, Mursi'nin gönlü bu meydandadır diyerek başladığı konuşmasında halkın seçtiği Cumhurbaşkanı'nın topla tüfekle görevden alınmasının kabul edilemez olduğunu söyledi. Batı'nın gerçekte demokrasi gibi bir derdi yoktur diyen Kamalak, onların tek amacı mazlum milletleri, İslam alemini sömürmektir dedi.
Hepinize afiyet olsun. İnşallah beş dakika sonra iftarlarımızı açalım.
Mitinge katılanlar oruçlarını miting alanında açtı. Akşam namazı da miting alanında kılındı.
beş dakika sonra namaz için ayağa kalkıp inşallah kıbleye doğru yöneleceğiz.